Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere AnyCast markalı M dokuz Plus görüntü aktarım cihazının kurulumunu yapacağız. Bu gördüğünüz AnyCast M dokuz Plus modeli dört K ultra bağlantı, dört K görüntü sağlamakta, bin seksen p görüntü kalitesi vermekte. Oyunlarınızı, videolarınızı, e, donmadan kusursuz bir şekilde izlemenizi sağlayan görüntü aktarım cihazıdır. Hem Android'lerde hem de iOS'larda, iOS sekiz ve üzeri tüm sürümlerde, e, uyumludur. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız. Kutu içerisinden bir adet wireless dongle ve, e, H D M I U S B kablosu çıkıyor. Bunların kurulumunu yapacağız. Kutudan adaptör çıkmaz. Siz U S B'yi, şunları açalım. Şöyle bir adet İngilizce kullanma kılavuzu, nasıl kuracağımızı resimle anlatan bir belge çıkıyor. Bunu bir kenara bırakalım. Kurulumu gayet basittir. iOS'larda ekran yansıtma özelliğiyle yapabilirsiniz. Android işletim sistemlerinde telefonunuzu yukarıdan aşağı indirdiğinizde sağ tarafta, e, ekran yansıtma özelliği var. O yoksa da, e, Mirror Screen uygulamasını indirerek görüntünüzü aktarabilirsiniz. Kullanma kılavuzunun haricinde kutudan iki adet ürün çıktı. Birisi wireless dongle'ımız, bir tanesi ise güç kablosu arkadaşlar. Şimdi micro U S B kısmını, şu gördüğünüz micro U S B ucu wireless dongle'ın arkasına takacağız. Dongle'ın ucundaki giriş H D M I girişi. H D M I girişini T V'nin herhangi bir H D M I girişini takacağız. Şunu ise U S B dongle, e, U S B güç kaynağı olarak takacağız. İsterseniz telefonuna takabilirsiniz, isterseniz herhangi bir U S B adaptöre takıp prize takıp güç kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Hey, güç kaynağından yararlanabilirsiniz. Bu wireless dongle'ımız zaten. Ee, onun dışında herhangi bir şey olursa, olursa da donma vesaire, şurada alt tarafında bir düğme var. Buradan reset atabilirsiniz. Şurada. Şimdi ben bunu H D M I kısmına takacağım. Önce televizyonumuzu açalım. Televizyon açılırken biz bunu televizyonun arkasında bulunan H D M I girişine ve U S B kısmına takacağız. H D M I'yi taktım. Şimdi U S B'yi takacağım.
Evet, hepsini taktım. Üzerinde mavi ışık yandı. Televizyona geldim. Buradan H D M I'ye geçeceğim. Şimdi orada üç tane H D M I vardı. Hangisini taktığımı bilmiyorum ama şöyle sıralı bakalım hangisinde. Bunda değil. ikiye mi taktık acaba? Evet. H, e, H D M I girişi üçüncü üstüne takmışım. Şimdi H D M I üçe geldim. Cep telefonumu açtım. <clears throat> Ayarlara girdim. Wi-Fi'ye girdim. <clears throat> Burada bakın en üstte çıktı. Anycast <clears throat> B F dokuz yüz on dört D F dokuz yazıyor. Buna bağlan diyorum. Parola istiyor. Parola bakın şurada ekranda yazıyor. P S K birden sekize kadar şifre bu. Bunu yazıyorum şimdi. Katıl dedim. Evet, ne diyor? Anycast internet bağlantısı yok diyor ama ona çok dikkate almayın. Şu anda e, şu tiki gördüğünüz bağlantı başarılı. Buradan da çıktım. Bu iOS cihazlar için. Şöyle yapalım. Ekranı yukarıdan aşağı şöyle indirelim. Burada ekran paylaşma var. Ona tıklayacağım. Bakın ekran yansıtmaya tıkladım. iOS sekiz ve üzeri sürümlerde bu şekilde yapıyoruz. Bağlan diyeceğiz. Evet, bağlantı başarılı gördüğünüz gibi. Şimdi bir video açalım. Ekranı yan çevirelim. Gerçi bunda olmaz da. YouTube'a girelim. Ağınız hızlıysa eğer bakın donma yaşamadan ne açalım mesela buradan. Şöyle kısa bir video açalım. Hı. Herhangi bir video açtık.
Kızım, ben U S A'de yaşarken her gün West Camp'imle birlikte menüdeki bütün itemleri
Birinin harika bir şarkısı var.
Bakın.
Şarkı Sezen Aksu'nun bir şarkısı.
Bakın görüntü kalitesi gayet iyi.
Özel yazdığı bir şarkı. Şarkının adı da Deli Bal.
Bakın ileri sardırdığımda hiç donma takılma yapmıyor.
Gelsin. Hayırlısı olsun.
Geri alalım isterseniz. Şöyle geri alacağım.
Ha?
Video oynatma hızını değiştireyim.
Çıkar çıkar. Bir sık bakalım şurada. Aşağıdan bir ipten bakayım. O çıkar ya, bir şey olmaz.
Söyleyeyim.
Gel harikasın. Gel.
Şarkı sana gelsin o zaman.
Bu şarkı bana gelsin.
Oo, tamam, ben aradan çekileyim.
Bakın donma kasma yaşamıyoruz arkadaşlar.
Evet, göz teması kurmam lazım.
Başladım şarkı.
Şimdi Netflix var mıydı? Bende Netflix yok. Ee, başka ne deneyelim? Şuradan bir oyun oyun falan açalım olmazsa. Bir tek bu var oyun. Bunu açalım. Oyun oyun oynarken de kasma yapmıyor. Bakın. Ekranda neyse o. Şimdi herhangi bir bölüme girelim. Yan çevirelim ekranı. Bakın. Evet. Bunda da kasma yapmadı. <clears throat> Online oyunlarda da, çevrimiçi oyunlarda da oynayabilirsiniz. Gayet güzel. Yani YouTube'da da donma yapmadı. Onun dışında başka neye bakalım? Ee, bakalım şöyle. Yani genelde video izlemek için kullanılıyor. İnternete girersiniz. Şuradan diyelim ki ne açalım? Film izle diyelim. Film izle. Film izle. Herhangi bir film izleme sitesine giriyorum. Şuna basalım. Şuna da basalım. Bakın. Bu sitelerin kendilerinde böyle şey gecikmeler oluyor. Basalım bir daha. Yani telefonda neyse, internet ağınızda bir problem yoksa gördüğünüz gibi görüntü kalitesi gayet iyi. Donma, gecikme vesaire olmuyor. Reklamı geç diyelim. Evet, neyse arkadaşlar, video çok uzamasın. Burada bitirelim. Şimdi gördüğünüz gibi iOS cihazlarda bu şekilde. Çok hızlı bir şekilde kurduk. Zor bir şey değil. Bir dakika içinde, hatta bir dakika bile sürmüyor. Kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi AnyCast M dokuz Plus görüntü aktarım cihazı. Android telefon şu an elimde olmadığı için Android'de gösteremedim. Ama Android'de de yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Bağlantı aynı. Telefonu alıyorsunuz. Wi-Fi'nden bağlanıyorsunuz. Wi-Fi'den bağlandıktan sonra ise e, Android'lerde yukarıdan aşağı indiriyorsunuz ekranı. Orada Mirror Screen özelliği var. Oradan ekran yansıtarak e, kullanabilirsiniz. Eski sürüm, eski telefonlarda ise uygulama indirmeniz gerekiyor. Bu ekran yansıtıcı uygulamalar var. Onlardan indirerek kurulum yaparsınız. E, eğer yapamazsanız da e, yardımcı olmamı istediğiniz konu olursa muhakkak videonun yorumlar kısmından yazın. Ürünlerde donma yok. Şu gördüğünüz ürün, e, ürün çalışmıyor diye geri gelen bir ürün. Bakın paketi falan yırtık. Ben yapmadım bunu. E, çalışmıyor diye geri gelen bir ürün. Halbuki bakın biz denedik. İnsanlar genelde bunu kuramıyor. Ya televizyonda bir problem oluyor ya da telefonda bir problem oluyor. Bundan kaynaklı kurulum yapamıyorlar. Ürünün arızalı olduğunu düşünüyorlar. Kesinlikle arızalı değil. Ürün yüzde yüz garantili ve e, kesintisiz çalışır. Ürünün ancak yanması lazım. Bu da e, mümkün olan bir şey değil arkadaşlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın.